Oto Gezgini kanalından selamlar sevgiler arkadaşlar. Bir pazar günü daha Kartal Otopazarı'ndayım. Bakalım bayramdan sonra ikinci el fiyatlarında otopazarında durumlar nasıl? Hem araçları hem fiyatları inceleyelim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Fiyatlar hakkında videonun altına da yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. 2016 model Peugeot 308 cam tavanlı dizel otomatik arkadaşlar araç. Şöyle göstereyim. Aracın sağ arka kapısı değişmiş. Sağ arka çamurlukta boya mevcut. 10 veya 11 bin lira hasar kaydı olduğunu söyledi satıcı abimiz. Hatta şöyle arka tarafından görüntüsünü alayım. Sağ arka kapı değişen, sağ arka çamurlukta boya mevcut. Şöyle de şurada bir göçüğü mevcut. Sol arka çamurluğunda boyasız göçük düzeltmeyle orası düzeltilebilir. Boyası falan kalkmamış. Şöyle iç kısmını da arka yolcu tarafını, sürücü kısmını sizlere göstereyim. Şöyle cam tavanını da paylaşayım arkadaşlar sizlerle. Evet, aracın iç kısmı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 199.000 kilometredeydi. Yani etiketinde yanlış görmediysem. Evet. Sahibinden aktif paket Peugeot 308 2006, 2016 model 1.6 Blue HDI 199.000 kilometre 799.900 TL demiş. Dizel otomatik, telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış arkadaşlar. 2011 model BMW 320D. Şöyle bakalım arkadaşlar araca. Gam metal çelik jantları var aracın. Şöyle gümüş griden ziyade gam metal renginde. İç kısmına bakalım. Deri koltuklar mevcut araçta. Otomatik vites. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Sürücü kısmının arka tarafında paylaşayım aracın sizlerle. Evet, telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. BMW 320D 184.000 184 HP 2011 model 279.000 kilometrede 670.000 TL satış fiyatı var. Premium ışık paketmiş. Tüm bakımları sıfır diye not düşürmüş. Tekrardan şöyle telefon bilgisini paylaşayım. 279.000 kilometrede 670.000 TL satış fiyatı mevcut aracın. 2013 model Jetta 1.2 TSI Manuel vites arkadaşlar araç. 186.000 kilometrede. Aracın sol ön çamurluk ve kaputu değişen. Şöyle arka tarafında göstereyim. Ya 1500 lira dedi ya 2500 lira dedi. Öyle bir hasar kaydı olduğunu söyledi satıcı abimiz. Şöyle de ön tarafında göstereyim. Buradan yine ön taraftan görüntüsünü alalım. Sol ön çamurluğu ve kaputu değişen arkadaşlar aracın. Şöyle de iç kısımlarını paylaşayım sizlere. Etiket bilgilerine bakalım. Volkswagen Jetta 2013 model 186.000 kilometrede 625.000 TL satış fiyatı mevcut. Konfor paket 6 ileri manuel vites demiş. Telefon bilgisi şöyle alt kısımda paylaşılmış. Şöyle hatta yukarı doğru kaldırayım diyeceğim. Bantlamış şöyle abimiz. Göstereyim sizlere arkadaşlar. 2011 model Dacia Stepway arkadaşlar. Dizel 1.5 102.000 kilometrede araç. Şöyle gösterelim aracı sizlere. Arka tarafından da bir görüntüsünü alalım. Şöyle iç kısmına bir bakalım aracın. Evet, aracın yolcu tarafı bu şekilde. Şöyle de sürücü ve arka yolcu tarafını tekrardan sizlerle paylaşalım. Dizel Dacia Stepway 2011 model 102.000 kilometrede 547.900 TL satış fiyatı var. Klima ABS full artı full demiş. Telefon bilgisini alt kısımda paylaşmış arkadaşlar. 2017 model Honda Civic hatasız demiş. 100.000 kilometrede arkadaşlar. Evet. Sunrooflu. Full paket. Şöyle hatta bagaj tarafı da açık. Bagajını şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. İçinde de arkadaşlar oturuyor, onları rahatsız etmeden şöyle iç kısmını çekeyim. Gençler nasılsınız? Oyun mu oynuyorsunuz?
Evet.
Nasıl oyun gidiyor?
Güzel.
İyi, hadi bakalım, yanmayın oyunda.
Kaybediyorum ama.
Kaybediyor. Kazanırsın elbet ya. Hep kaybedecek halin yok. Şöyle de sunroofunu göstereyim arkadaşlar. İç kısmını. Evet. Şöyle telefon bilgisini üst kısımda paylaşayım arkadaşlar. 1.6 Honda Civic 2017 model 100.000 kilometrede 1.189.000 TL satış fiyatı mevcut. Hatasız, boyasız, exclusive paket.
Arkadaşlar 1 milyon 189 bin TL, şöyle telefon bilgisini de tekrardan paylaşmış olayım. 2023 model 1.0 turbo benzin Ford Courier arkadaşlar. Hata boya değişen yok. 20.000 kilometrede. Benzinli. Şöyle iç kısımlarına bakalım aracın.
Sütte şansım yok.
Evet. İç kısımları bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aracın daha 20.000 kilometrede 2023 model.
Süt sıkardık 10 numara. Daha eskiler gitti mi Arap
Evet. LPG'li Ford Tourneo Courier 2023 model. 20.000 kilometrede 786.900 TL satış fiyatı var. Telefon bilgisi şöyle alt kısımda paylaşılmış. Hatasız, boyasız. 2005 model Nissan Almera Tekno paket 256.000 kilometrede. Abi bunun değişeni boyası ne?
Abi kaput, tavan, bagaj orijinal.
Kaput tavan, yanlar boya.
Yanlar temizlik boyalı.
Değişen var mı?
Bir tek sol çamur şey.
Sol ön çamurluk değişen.
Sol
Şöyle bakalım arkadaşlar araca. Dıştan. Hatchback. Arka tarafından da görüntüsünü alıp iç kısmına bakalım. Sadece ön çamurluğu değişen. Tavan, bagaj, kaput boyasız. Şöyle de iç kısmını göstereyim arkadaşlar.
Millet bilmiyor var ya. Özellikleri çok.
Şöyle evet, sürücü kısmı da bu şekilde aracın.
Ama bilmeyenler işte iş yapamıyor.
Nissan Almera Tekno paket 2005 model 256.000 kilometrede 365.000 TL satış fiyatı var. 4 cam otomatik yol bilgisayarı, CarPlay, klima, fonksiyonel direksiyon demiş abimiz. Abi telefon bilgisi paylaşmak ister misin?
Tabii ki.
Telefon. Söyle, ben dinliyorum seni.
532 543 87 85.
Tamam. Abimizin de telefon bilgisi bu şekilde. 365 demişsin de en son aklında olan fiyat ne abi? Yani ne var? Vardır senin kafanda yine bir şey.
Var tabii. Yani 340'a son bırakırım abi.
340'a en son bırakıyor. Telefon bilgisini de paylaştık. Ekran üstüne arızalandı mı ekran koydun?
Yok, kendisi duruyor orijinal ekranı.
Ha, sen ekstradan bir ekran taktırdın.
Ben CarPlay yaptım, evet.
Ha, CarPlay.
İsteyen şeye çevirebilir, orijinal çevirebilir.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Normalde şurada şu ekranın olduğu yerde tekno paketlerde ekran var. Abimiz CarPlay kullanabilmek için bu şekilde de ekran taktırmış. Orijinalde duruyor diyor.
Orijinalde duruyor.
Hı hı.
İsteyen orijinal çevirebilir.
Telefon bilgisinden iletişime geçebilirsiniz. En son ne demiştin abi? 300, 340. 2008 model Chevrolet Captiva 2.0 dizel otomatik arkadaşlar araç.
Şöyle araca dıştan bakalım. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Deri koltuklar mevcut araçta. Sunroof mevcut. Sunroof perdesi kapalı arkadaşlar. Şöyle içeriden göstermiş olalım sizlere otomatik vitesini.
Farlarda falan bir şey yok değil mi? Sönme. Yani çalışıyor hepsi.
Muayeneden geçmez ki yoksa.
Tamam.
Şöyle iç kısmında göstereyim. Deri koltuklar mevcut. Araçta otomatik vites 2.0 dizel motora sahip.
Soruyorum da abi şey baskı balata, şanzıman şeyi falan bir sıkıntı var mı?
Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. 2008 model 2.0 dizel 167.000 kilometre 745.000 TL satış fiyatı var. 10 airbag, deri koltuk, koltuk ısıtma, sunroof vesaire diye ilk sahibinden not düşülmüş. 7 kişilik diye not düşülmüş arkadaşlar aracın bilgilerine. 2013 model Linea. Şöyle göstereyim arkadaşlar aracı. Evet. 2013 model 213 binde 395.000 TL. Evet abi, ne yaptınız? Hayırlı olsun diyorsunuz mu? Deyin o zaman bakalım. Hadi hayırlı olsun alana da satana da. Evet.
Hayrını görsün.
Evet, hayrını görsün abi. Araç satılmıştır. Canlı canlı da bize de nasip oldu. Evet. Etiketini de ters çeviriyor abim. Evet, herkese gönlündeki araba nasip olsun diyelim. Citroen C4 2023 model. Abi bunda değişen boya var mı?
Var. Eksper raporu var orada güncel.
Tamam, güncel eksper raporuna bakalım.
İstersen gösterebilirsin.
Şöyle ne demiş arkadaşlar? Sol ön kapıda boya var. Doğru mu? Boya mı o? Dur bakalım.
Yok. Kaputla sol ön çamurluk değişen başka bir şey yok.
Evet. Ha, şeyi göstermiş oraya. Küçük gamze noktaları falan göstermiş. Kaput değişen, sol ön çamurluk değişen hasar kaydı ne abi?
75.
75 bin lira hasar kaydı var. Araba 2023 model. Şöyle dıştan ve içten aracı göstereyim arkadaşlar size. Evet, iç kapıları açacağız inşallah. Açtı mı? Açmadı. Evet, kapılar şimdi açıldı. Şöyle iç kısmını göstereyim. Sürücü kısmı da bu şekilde.
Otomatik vites. Şöyle. 1.2. Bunlar 130 HP'di değil mi abi? 130 HP, 8 ileri otomatik miydi?
8 ileri, evet.
8 ileri otomatik. Şöyle göstereyim.
Elektrikli el freni, hatchback vites,
Evet. Abimize özelliklerini söylüyor. Sıradan
dolu bir araç, şerit takip.
Pürtek benzinli demiş. Felbolt paketi arkadaşlar. 2023 model. 44.000 kilometrede 1.280.000 TL satış fiyatı var. Anahtarsız çalıştırma, çarpışma önleyici, 8 ileri otomatik vites, şerit takip, elektrikli el freni diye notu, iki parça değişen, harici herhangi bir şey yok. Kaput ve sol ön çamurluk.
Güncel eksper raporu var zaten.
Güncel eksper raporu da mevcut. Telefon bilgisini paylaştım mı abi?
Buraya yazmadık.
Sen söyle.
543 361 34 52.
Evet. Telefon bilgisi bu şekilde. İlgilenen arkadaşlar olursa telefondan eksper raporu da mevcut. Arkadaştan ulaşabilirler. 2015 model Sembol 1.5 dizel. 90'lık mı abi bu? Evet, 90'lık arkadaşlar. 258.000 kilometrede. Araca bakanlar da var. Şöyle arka tarafında çekeyim ben aracın.
Satıldı mı?
Şöyle arka tarafında paylaşayım. Yolcu tarafı, ön tarafı bu şekilde arkadaşlar.
Vardır muhakkak hasar durum. Var mı arabanın hasar durumu?
Evet. Ablacığım araç sahibi ben değilim ama şimdi gelir buraya. Masrafsız demiş. Clio Sembol. 2014 model 1.5 dizel 90'lık 258.000 kilometrede 385.000 TL satış fiyatı var. Klima ABS demiş. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. En son oluru 325.000 TL arkadaşlar aracın. Şu anda öyle sürede gitti. Telefon bilgisini tekrardan paylaşayım. İhtiyacı olan arkadaşlar varsa arayıp kendisiyle iletişime geçebilirler. 2015 model Dacia Dokker. Evet. Şöyle aracın iç kısmına bakalım arkadaşlar. Arka bagaj kısmını da gayet geniş göstereyim. Arka koltukları ileri geri oynuyor bu tek koltuk. Şu da var. Görmüş olduğunuz gibi. Bağımsız olarak ileri geri oynuyor. Şöyle manuel vites. Hatta arka tarafından da şöyle bir görüntüsünü alalım.
İç kısmına bakalım aracın. Şöyle sürücü kısmına. Sürücü kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Tavanı yüksek bir araç. Dacia Dokker 2015 model 1.5 dizel 375 bin TL satış fiyatı var. 277 bin kilometrede, telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. 2024 model Clio arkadaşlar. 21 bin kilometrede 1.0 TCE. Şöyle göstereyim aracı sizlere. Otomatik vites. Şöyle de iç kısmını paylaşmış olayım sizlerle. Etiket bilgilerine bakalım. Evet, şurada telefon bilgisi paylaşılmış. Evet. Telefon bilgisi. 1.0 TCE Evolution paket 2024 model 21.000 kilometrede 1 milyon 100 bin TL satış fiyatı mevcut. Anahtarsız giriş çıkış, katlanır ayna, hayalet ekran demiş. Kablosuz CarPlay. Evet, hasar kaydı, boya değişen yok demiş arkadaşlar. 2013 model Megane 3 arkadaşlar. Araç sahibi aracının hatasız, boyasız, değişensiz olduğunu söyledi. Aracı şöyle dıştan gösterdikten sonra aracın iç kısımlarını da sizlerle paylaşalım. Şöyle bakalım. Anahtarımı bana veriyorum, ver.
Şöyle yaklaş, yaklaş, aç şunu.
Tamam.
Anahtar geç.
Şöyle iç kısmına bakalım arkadaşlar. Manuel 6 ileri manuel vites bir araç. Deri koltuklar mevcut araçta, ortalar kumaş, arkalar, yanlar deri olarak dizayn edilmiş. GT Line paketi. Şöyle arkadan öne doğru da görüntüsünü sizlerle paylaşayım aracın. Hatasız, boyasız, değişensiz dedi satıcı abimiz. Şöyle de etiket bilgilerine bakalım aracın. GT Line paket diyor. Megane 3 2013 model 1.6 dizel 138.000 kilometrede 130 beygir demiş. 725.900 TL, 710.000'e kadar vereceğim diyor ama tabii ararsanız daha da bir pazarlık yapma şansınız olur. Özel seri demiş. Telefon bilgisi şöyle alt kısımda paylaşmış. 2011 model Kangoo arkadaşlar. Aracın sadece sağ arka çamurluğunda lokal boya var. Onun haricinde değişeni, boyası mevcut değil. 220.000 kilometrede. Şöyle araca bakalım birlikte. Çift sürgülü.
Şöyle arka kısmını göstereyim. Evet, sürgülü kapısını şöyle iç kısmına bakalım. Arka tarafını şöyle sürücü kısmını da sizlere göstereyim arkadaşlar. Aracın iç kısmı bu şekilde. 2011 model Kangoo. Etiket bilgilerine şöyle bakalım birlikte. 2011 model 1.5 dizel 220.000 kilometrede 599.500 TL demiş. Telefon bilgisini alt kısımda paylaşmış arkadaşlar. 2005 model Kangoo 1.5 dizel. Arka bagaj kapağı açık. Şöyle iç kısmına doğru bakalım aracın. İç kısmında bu şekilde göstereyim sizlere. Çift sürgülü. Şöyle sürgülü kapısını da açayım arkadaşlar. Arka tarafı, ön sürücü tarafını da şöyle sizlerle paylaşmış olayım. Aracın etiket bilgilerine bakalım. 2005 model 1.5 dizel 300.000 kilometrede 239.500 TL satış fiyatı mevcut. Şöyle telefon bilgisini de evet şöyle göstereyim sizlere. 2017 model Opel Corsa 1.3 dizel otomatik 55.000 kilometrede arkadaşlar. Hatasız, boyasız, değişensiz dedi satıcı abimiz. Aracı için şöyle aracı dıştan gösterip iç kısımlarına da bakalım. Evet, aracın yolcu kısmı bu şekilde arkadaşlar. Sürücü kısmına bakalım. Otomatik vites 1.3 dizel. Şöyle iç kısmı da bu şekilde. Etiket bilgilerine bakalım. Ruhsat sahibinden demiş 1.3 dizel Opel Corsa 2017 sonu demiş. Enjoy paket 55.000 kilometrede 879.900 TL satış fiyatı var. Telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. Hata, boya, değişen yok diye not düşürmüş etiket bilgisine. 2014 model Toyota Corolla dizel otomatik vites 177.000 kilometrede araç. Şöyle bakalım arkadaşlar araca. Hatta şöyle sol tarafına bir geçelim. İç kısmını gösterelim sizlere. Evet, aracın arka yolcu kısmı Evet. Ön tarafı da bu şekilde. Aracın şöyle sizlere gösterelim. Etiket bilgilerine bakalım. 2014 model Toyota Corolla 1.4 D4 demiş. Advance paket, dizel otomatik, 177.000 kilometre, telefon bilgisi paylaşılmış. 757.500 TL satış fiyatı mevcut aracın, en son 740.000 TL olur diyor arkadaşlar. 2011 model Nissan Micra 1.2 Tekna paket, tam otomatik vites. Nesi var nesi yok bunun patron?
127 binde.
Evet.
Kaput değişen.
Evet. Başka değişeni var mı?
Değişen
Sağ çamurluk değişen, bel altında boya var.
Bel altında boya var. Tavanda boya yok. Hasar kaydı ne var?
Bagajda yok.
7 milyar.
7000 lira hasar kaydı var. Milyar deme lan. Yeni paraya göre çok para o. <laughs> 7000 lira hasar kaydı var. Peki şöyle bakalım iç kısmını aracın. Arka tarafından da bir görüntüsünü alalım. Şöyle hatta bagajına bakalım. Bu Micra'ların bagajı nasılmış? Evet, bagajda arabanın büyüklüğüne göre gayet ideal. Şöyle de iç kısmını buradan doğru paylaşayım arkadaşlar. Bakalım. Arka tarafından da bakalım. Bu ne gibi, patlıcan moru mu geçiyor bunun rengi? Şöyle de iç kısmını göstereyim. Otomatik vites. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar aracın. 2011 model Nissan Micra 1.2 Tekna paket, tam otomatik vites, 127.000 kilometrede, telefon bilgisini paylaşmış. 558.500 TL demişsin.
En son 540 lira. Sizin takipçileriniz özel.
En son 540 lira diyor. Yine ararsınız, bir pazarlık yapar ya bu.
Ufaktan hallederiz.
İyi hadi bakalım.